Aa, adam gelmiş.
Geldim abi. Ha, bu az önce kesin. Bu çok kötü. Ha, bana da vuruyorsun yalnız, haberin olsun.
Dur, çıktım ben alandan. Sen kapış.
Kolay bu zaten ya. Çıtırlık.
Ben bölgeyi ele geçirdim geri.
Lan lan, ne oluyor?
Sıkıntı yok.
Tamam. Ama ben vurmadım bile. Niye bu moda geçti ki?
Lüzumu yok.
Sen de abi. <laughs> Abi sen de.
Ben kenarda can dolduruyorum.
Abi sen de. Sen de.
Kaç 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 kaç.
Malan bitti. Ay, bu da geldi. Şuna bari sağ klik at da sen al abi bunu. Neyse, ben doldurayım. Au.
Birisi öldü. Execution etti.
Geldi geldi. Abi geldi. Abi geldi, adam geldi. Vallahi adam geldi. Ay, boşa hamle attım. Ben arkasından dolanıyorum abi.
Git kenarda. Sen onunla kapış, ben kenarda can dolduruyorum.
Ben bunu alıyorum abi. Ay, beni aşağı atacak.
<laughs> Can dolduruyorum.
Abi arkadaşları geldi ama.
Arkadaşı geliyor. Geliyorum geliyorum.
Arkadaşı geldi. Almıştım almıştım ya. Onursuzlar ya.
<laughs> Aldım, dur dur dur. Sapladım ben.
Beni kaldırsana abi.
Ayıkladım onu.
Bro help me.
Geleceğim.
Help me ulan. Uzakta doğmak istemiyorum ya. Şu an kaldıramıyorum değil mi abi? Doğmak zorundayım. Doğdum.
Hayır. Doğdu.
Çok iyi gittiydim ya.
Aa, güzel erittim de öldüm. Ben az önce 2 vs 1 atıyordum. Bilmiyorum beni izledin mi de.
Ölüydüm abi.
Ölüyken izleyebiliyorsun EQ yaparak. Hı, ye onu. Ye onu. Sik onu.
İzle sensei. Eyvah. Öl çabuk öl çabuk, bir daha geldi. Sen kime? Ama bunlar çok kişiler abi. Ben nasıl kapışacağım bunların hepsiyle?
Aç aç. Şey defansta kalacaksın.
Kaçamıyorum. Tuttular.
Defansta kal.
Tuttular. Allah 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 Allah.
Defansta kal.
Ne defans abi, topuk. <laughs> Sen oyna abi,
Lan araya ne karışıyorsun?
ben arada destek olacağım. Aa, bana vuruyorsun. Sen yorulunca çık abi, ben uçacağım ona karşı. Mesela tam şu anda. Eyvah, arkamda biri var.
Sen arkadakine dön. Arkadakine dön.
Ben de. Hey, ulan hiç hasar yemeden öldürüyorum bunu. Abi bir tane daha geldi abi, bizimkiler nerede ya?
Tamam, sapladım.
EQ heh, tamam izleyebiliyorum. Abi sen öfkeleneceğim ve bunlar nana yiyecek.
Hı hı.
Aynen öyle.
Ulan.
Ben B'ye gidiyorum direkt.
Tamam, birini daha ayıkladım. 3 kişi geldiler, <laughs> teke döndüler. Bizim oğlan da diğerini öldürdü. B'de minyon temizlemen gerekiyor ya.
Niko, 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 Niko.
Ben gideyim minyon.
Bırak lan Niko'yu. Lan Niko kaç, öleceksin manyak. Lan bu ne biçim herif abi, ikimize de blok yapıyor adam.
Yapar yapar. O yüzden tek kişi de almak mantıklı.
Abi de öfkelendi. Hem de bizim adam öldükten sonra olacak şey değil. Aşağı gidiyorum. Çok saçmaydı.
Aa, benim yarı canlıyım. <laughs> Aşağı iniyormuş.
Hoş olmadı bu.
Birader C'yi sal bakayım. C'yi sal. Cumhur can dolduruyorum ben.
Benim ikim sis bombası atıyor. Bu olduğum yere mi sis bombası atıyor abi?
Yok, adama atıyor.
Kör mü ediyor adamı? Oha, kaybediyoruz. Ben bizim Cumhuriyet'e yardım ediyorum. Ki bu o. Bırak lan adamı.
Aa öldüm. Kanamadan öldüm ya. Şu an onlar üstünlükte.
Biraz fark ettim abi, evet.
Hüseyin'i izleyelim. Hadi Hüseyin hallet.
Ben de abi, ben de abi. Hayır, bende değil abi. Ölsene arkadaş ya. Heh. Bizim adamı kaldıralım. Lütfen biri dokunmasın. İlk defa birini kaldırıyorum. Aa, canım doluyor.
Evet, kendi bölgende durursan A ve C'lerde düşman yoksa canın doluyor.
Ayvah. Ama ölüyorum şu anda. Biraz can doldurayım hemen.
Bence siz halledebilirsiniz. Ben burada minyon temizliyorum.
İki kişiler.
Hı.
Ya iki kişi abi, bizim adam yanımdaydı, bıraktı gitti beni ya. Salak valla salak ya. Salak geldim, ayağa kaldırdım. İhanet düşmanından gelmez. Peki sen beni kaldırabilecek misin aga? Hiç sanmıyorum. O ok da geldi bende. Ben biraz minyon ittireyim abi.
Minyon bakımından dertliyim ben şu an ya. Aa.
Geliyorum abi, yoldayım. De öldün.
Bir tek B'yi tutabiliyorum şu an. B'yi de kaybettik. Anlık olarak öldüm çünkü.
Bakayım.
B'deki adamın canı az. Ekşi kurusu attı bana Tuğra'yı.
Aa, yanlış tuşa başladım.
Başladım.
Haha, okla öldürdüm adamı.
İyi.
Eyvah.
Adam var, adam var, adam var.
Evet evet. <laughs> İzliyordu beni.
Görüyorsunuz.
Lan.
Arkadaşını kaldırıyor, arkadaşını kaldırıyor.
Aa, ben de beni izliyor zannettim. Öldüm. Öldüm.
Tamam, sen doğabiliyorsun. B'yi aldığımız anda adamlar öldü mü gerinden doğamayacak.
Nasıl yani? Geliyorum abi, dayan.
Tamam. Adamlardan biri öldü.
<coughs> Bu iş milyon itemiyor ya.
Lan abi Hüseyin. Sağ klikle temizle veya sağ sol kliğe birden basarak temizle.
Sağa sola birden basıyorum işte, az kesiyor. Bitti. Ölüyor hemen. Aha geldi. Oo, hem de belalı herif.
Şimdi o bot.
Ya bot mu?
Adam.
Beni aşağı atarsa alırım ama.
Tamam. Öldür onu. Yeniden doğamayacak.
Baş dur. Master Yi gibiyim, aralarına girdim. 4 mana yeniliyor değil mi abi ya enerji? Aa abi desene adam geldi.
Tamam. Arkada bir tane daha var.
Kaçma. Lan kaçma. Nereye kaçıyorsun güzelim? Kaçan kovalı. Oy, Beyblade gibiydim. Abi ben yapıyordum.
Tamam.
Ha, ben yapıyorum. Minyon.
Tamam. Hüseyin A'ya gel.
Hemen abi. A ne tarafta? Yukarıda mı? Yo, A yukarıda. Öldü mü abi? Ölüyorsun. Geliyorum abi. Hatta ok atacağım abi direkt bu adama.
Evet.
Ölme.
Öldü.
Aa ne oldu?
Onu öldürdüğünüz anda bitiyor olay.
Bir şey yaptı. Ne oldu? Ne oldu buna?
Yapmış, bizimki bir şey yaptı doğru. Yok, o yapmış da. Bilmiyorum.
Tamam, ben buna şöyle yapayım abi. Biraz algılarıyla oynayalım. Orada şinayde yok, orada şinayde. Allah. Kaçma uşak. Kaçma.
Tamam, bitti. <laughs> Ayağına çelme takıyor ya bir de. <coughs>
O. Ne güzel kılıç çeviriyor ya.
Bakalım skorlar neymiş?
Pikachu tabelanın başında.
Evet.
438.
Çok.
Ah.
Kill çok almışsın. Bak mesela kaç para geldi?
Oo. 500 direkt.
Ne? 5 quest tamamlamışsın o arada.
O skinler de geldi de bu karakteri özelleştiremiyorum.
Loot ne? Efekt mefek gelmiş. Vay.
Bir tane daha mı abi yoksa ne? He?
Hı. Ay. Ama bana yeter bu kadar.
Tamam o zaman alt F4 alt F4.